Alayım Salih abi.
Bana bakın. Bu yeşillik sevgisinin arkasından bir çapanoğlu çıkmasın. Beni yakarlar. Vallahi ve billahi ben de sizi oyarım ha.
Bu deyim başa dert olacağı düşünülen durumlarda kullanılır. Kullanılır kullanılmasına da neden başka bir şey değil de çapanoğlu? Hiç düşündünüz mü? Bu videoda bu deyimin nereden geldiğini sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu video serinin ilk videosudur. Bu tarz videoların devamı gelecek. Zaman kaybetmeden anlatıma başlıyorum. Tarihimizde Çapanoğlu lakabıyla anılan bir sülale vardır. Yozgat şehrini kuran Ahmet Paşa bu sülalenin ilk tanınmış kişisidir. bin yedi yüz altmış dört yılında Sivas valisi iken önce azledilmiş, ardından da idam edilmiştir. Ahmet Paşa'nın büyük oğlu Mustafa Bey ve ardından da küçük oğlu Süleyman Bey vali olurlar. Süleyman Bey bu sülalenin şöhretini en üst zirveye çıkarmış kişidir. Yozgat şehrini bayındır hale getiren ve Osmanlı hükümetinin boşluğundan yararlanarak Amasya, Ankara, Elazığ, Kayseri, Maraş, Niğde ve Tarsus'u içine alan bir hükümet kurup adını Celaliler listesinin levhasına yazdıran da odur. Süleyman Bey zamanında sadece halk arasında değil, devlet kademelerinde de Çapanoğlu adı korku ve çekingenlikle anılmaya başlar. İşte o dönemde devlet memurlarından biri verilecek bir yolsuzluk kararını kovuşturmak üzere müfettiş tayin edilir. Araştırmalar ona Çapanoğullarından birkaç kişinin de yolsuzluklarda parmağı olduğunu gösterir. Süleyman Bey'in nüfusundan çekinen memur yakın bir arkadaşını anlatıp fikrini ister. Ben bu yolsuzluk olayını araştıracağım ama altından bir çapanoğlu çıkacak. Eğer bir Çapanoğlu'nun yolsuzluğa karıştığını ispat edersem Çapanoğulları benim başıma bela olur diye arkadaşına serzenişte bulunur. Arkadaşı ise bu işi fazla kurcalama, altında çapanoğlu çıkarsa başın belada demektir. Müfettiş de çaresiz bir şekilde soruşturmalarını yarıda bırakıp yuvarlak cümleler kurarak sonucu ilgili mercilere bildirir. İşin içinden çapanoğlu çıkacağını bildiği için durumu örtbas eder. Bu işte bir çapanoğlu var ama bakalım ne olacak deyimi işte buradan gelmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.